Merhaba, otososyal nokta com üzerinde logların, hataların ve kredi yükleme ekranları nasıl kullanıl-, kullanılacağını inceleyeceğiz. Öncelikle loglar belirli tarihler arasında belirlediğiniz sayfaya hangi içeriklerin ne zaman gönderildiği ile ilgili raporlar sunulan ekrandır. Buna göre güveç sayfasına bir Eylül ve otuz Eylül tarihleri arasında gönderilen içerikler dediğimde üç kayıt bulunduğunu gösteriyor. Burada resim bağlantısını tıklayarak gönderilen resmi görebilir. Mesaj alanında gönderdiğiniz mesajı görebilir. Tür alanında hangi araç ile içeriği gönderdiğinizi görebilirsiniz. Burada web, web ekranından, içerik gönder ekranından yapılan bot, otomatik botlar aracılığıyla gönderilen içerikleri belirtir. Aynı şekilde buradan farklı tarih aralıkları seçerek raporunuzu daraltabilir ya da genişletebilirsiniz. Hatalar sayfasına geldiğimizde ise hatalar sayfası botların ve otomatik botların ve ileri gönderili, yani zamanlanmış içeriklerin karşılaştığı hataları, e, size açıklamak amacıyla hazırlanan bir sayfadır. Oluşan hatalar burada kırmızı ile görüntülenir. Kaç hata oluştuğu ve size bir, e, uyarı gösterilmiş olur. Buradan takip ederseniz eğer hatalarınızı, e, hangi bot ne zaman hata ile karşılaştı, hangi ileri, e, zamanlanmış içerik gönderilemedi gibi sıkıntıları takip edebilirsiniz. E, herhangi bir bot ya da servis ileri doğru ileri zamanlanmış uygulama içeriği gönderemezse krediniz iade edilecektir. Bu tür işlemlerde kredilerinizi takip etmenizi öneririz. Herhangi bir yanlışlıkla, yanlışlıkla itiraz edebilirsiniz. Ee, benzer bir şekilde kredi yükleme ekranını hemen inceleyelim. Kredi yükleme ekranı krediniz azaldığında ya da kredinizi arttırmak istediğinizde, e, ödeme yaptığınızı bildirebileceğiniz bir sayfadır. Bu sayfada ödeme bildirimi yap formu üzerinde ödemeyi yapan kişinin adı, soyadı, e, yani dekontta görünecek kişinin ismi, ne kadar ödediğiniz ve bir açıklama yazmanızı rica ediyoruz. Bu bir formu doldurup, doldurup gönder butonuna bastığınızda, e, bu alana, yani şu listeye yapmış olduğunuz ödeme bildirimi düşecektir. Sistem tarafında, servis tarafında, e, arkadaşlarımız gerekli incelemeyi yapıp onayladıktan sonra kredi yüklemenizi yapacak ve herhangi bir, e, açıklama yapılması gerekiyorsa burada ve onaylayıp onaylanmadığını da burada görebileceksiniz. Herhangi bir durumda Skype adresimiz otososyal, bu adresi ekleyerek, e, anında iletişim kurabilirsiniz. Herhangi bir itiraz, itirazınızı, herhangi bir talebinizi buradan bize de iletebilirsiniz. Teşekkürler.